Burası benim. Burası çevresine toplanan çocuklar kadar özeldir. Bu sınıfta büyük sanatçılar çıkar. Bu sınıfta masalların ve hikayelerin öğretecek bir dersi var. Bu sınıfta çocuklar kelimeleri, sayıları, renkleri, sesleri alır ve her derse taşırlar. Çünkü Zübeyde Hanım Eğitim Kurumları'nın özenle yapılandırılmış müfredatı, yoğunlaştırılmış yabancı dil programı, matematikteki sayıları müziğin ritmini saymayla birleştirmelerine yardımcı olur. Bu sınıfta her an, her ders, her gün, gün sonunda çocuklarımız biraz daha büyür. Büyük şeyler yapmaya hazır olurlar. Zübeyde Hanım Eğitim Kurumları Bornova Kampüsü. Sınırlı kontenjan erken kayıt avantajlarını kaçırmayın.